Yenge, bir tane sar, Esra yesin.
Tamam. İlyas, iyi gördüm seni.
Aslında daha iyiydim de bugün biraz keyfim kaçtı.
Hayırdır?
Mahmut Titi geldi bugün. Dedi ki Nazlı bana hırsızı sordu. Ben de bilemedim, araştırdım. Dursun'u buldum, söyledim dedi.
Ne diyorsun sen İlyas?
Abimin de haberi yokmuş. Bilhassa söylüyor bunu. İşi çözmüş yani.
Nazlı'ya söyler mi beni?
Söylemiştir o çakal.
Abinin duyması an meselesi yani.
Yenge, ne yap et, bunu abime söylemenin bir yolunu bul. Yoksa bu Nazlı ikimizin de başına dert olacak.